Uzun zamandan beri düşünüyorum da bir söz aklımı sürekli karıştırıyor. Machiavelli'nin zafere giden her yol mübahtır sözü. Bu sözü bir düşünmenizi istiyorum. Öte yandan Pitakus diyor ki en büyük zaferler kanla yapılmayanlardır. Yani burada bir ikilem var. Bugün sizlere şefkatli, Orta Doğu'nun en sevilen ülkelerinden birini anlatacağım. İsrail'in nasıl devlet oluşunu. Şu anda ne diyorsun lan sen dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bunların hiçbiri değil çünkü İsrail. Bugün sizlere İsrail'in nasıl kurulduğunu ve tarihi serüvenini anlatacağım arkadaşlar. İsrail dünyada kendilerini en büyük kavim, seçilmiş kavim veya başka bir deyişle üstün ırk olarak görüyorlar. Dünyadaki Yahudi inancına göre dünyadaki bütün mallar Yahudilere, geriye kalan mallar ise bizler onlardan izin aldığımız için kullanmamız için verilmiş. Yani sizin elinizde bir cep telefonu varsa bu aslında bir Yahudi'ye ait, siz onu gasp etmiş oluyorsunuz. İnançları bu şekilde. İlk öğretim, ortaokul ve lise yıllarında Yahudilere empoze edilen psikolojilerine dünyadaki en üstün ırk biziz. Bir gün Mescid-i Aksa yıkılacak ve oraya Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa edeceğiz diye algı oluşturuyorlar. Bir başka psikolojiye gelirsek Türklerin Ermenileri ve Kürtleri katlettiğini öğretiyorlar. Bir Arabı veya bir Türk'ü öldürmek onlar için bir sevap. Yani onlar için aslında festival eşliğinde bir şey. O yüzden yani sizin onlara karşı canınızın hiçbir değeri yok. Geçmişte zulüm gören bu toplum günümüzde neden ders çıkarmayıp insanlara zulmediyor ve geçmişte bu adamlar ne yaşadı ve neyin peşindeler? Gelin hep beraber bakalım nasıl olmuşlar. Milattan önce 3000'li yıllara dayanan ve Hazreti İbrahim'in soyundan geldiğine inanılan Yahudilerin soyları daima kadından gelmek zorunda. Yani Yahudilerde soy kadından gelmekte. Yani kadının asil ve soylu oluşundan dolayı kendilerini seçilmiş soylu ve asil ırk olarak görüyorlar. O asil ırkın başlangıcı da Hazreti İbrahim'in eşi Sare. Hazreti İbrahim'in iki tane oğlu vardı. Bir tanesinin adı İsmail, diğerinin adı ise İshak'tı. İsmail'den Hicaz bölgesine gitmesini ve orada bir yaşantı kurmasını emredildi. İsmail'in soyundan ise Hazreti Muhammed gelecek. İshak'ın soyundan ise tüm peygamberler geldi. İshak Kenan diyarına yani bugünkü Kudüs diyarına göç etti. İshak'tan sonra Yakup aleyhisselam Yahudilerin kilit taşı oldu. Yani Yakup Yahudilerin aslında tarih sayfalarına girişini başlattı. Yakup'un bir diğer adı ise Allah için putlarla savaşan, Allah'ın kulu anlamına gelen İsrail adını aldı ve onun soyundan gelenlere İsrail oğulları denildi. Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf mali işlerde becerikli olduğu için Mısır'ın ikinci adamı konumuna yükseldi Ve Kenan diyarında Kudüs'te olan tüm Yahudileri Filistin'e göç ettirdi. Peki Yusuf öldükten sonra ne oldu? Hazreti Yusuf öldükten sonra yerine geçen Firavun artık Yahudileri köle olarak kullanmaya başlamıştı. Onları en ağır işlerle cezalandırdı. İçlerinden Allah'ın elçisi olan Hazreti Musa çıktı ve Yahudileri kurtarmaya çalıştı. Büyük uğraşlar sonucunda ve fantastik bir şekilde Kızıldeniz'i de yararak Hazreti Musa Yahudileri tekrardan Sina Dağı eteklerine getirdi. Sina Dağı'nda Allah'tan gelen 10 tane emir vardı. Bu emirlerden bir tanesi ise insanı öldürmeyeceksin. İnsanı öldürmeyeceksin. Hazreti Musa onları tekrardan Kenan diyarına taşındı. Geldikleri yer olan Kenan'da bir imparatorluk, bir devlet kurdular. Ve bu devletin ilk padişahı Talut. Kur'an'daki ismiyle Salu oldu. Salu'dan sonra Hazreti Davud, Davud'dan sonra ise Hazreti Süleyman geldi. Yahudilerin en parlak dönemi Hazreti Süleyman döneminde başladı. Hazreti Süleyman Kudüs'ün ortasına büyük bir mabet inşa ettirdi ve İbranilerin dini merkezini bundan böyle Kudüs yaptırdı. Hazreti Musa'dan kalan 10 emri ise ahit sandığına koyup buraya gizlenildiği rivayet edilir. Hazreti Süleyman'dan sonra bir kral seçemeyen Yahudiler iki tane ayrı devlete bölündü. Kuzeyde İsrail Krallığı, güneyde ise Yehuda Krallığı olarak ikiye bölündü. Kuzeydeki krallığı Asurlular dümdüz etti. Güneydeki krallığı ise Babiller işgal edip tüm Yahudileri Babil'e sürgün ettiler. Günümüzde İranlıların da dedeleri sayılan Persler onların yardımına koştu ve Babil'i yenerek tekrardan Yahudilerin Kenan'a göçünü başlattı. Perslerin de izniyle Yahudiler tekrardan Kudüs'te Süleyman Mabedi'ni inşa ettiler. Onun ardından birkaç yüzyıl sonra bölgeye gelen Roma İmparatorluğu Süleyman Mabedi'nin ortasına bir Zeus heykeli dikti ve Yahudiler artık iç karışıklıklara ve isyanlara başladılar. Yine içlerinden biri olan Hazreti İsa'yı gönderdi Allah ve Yahudiler onu reddetti. İçlerinden çıkan ve bir kurtarıcı olarak gelen Hazreti İsa'yı Yahudiler reddetti ve Romalıları kışkırtmasıyla beraber Hazreti İsa'yı çarmıha germelerinde büyük rol oynadılar. O dönemde Roma pagan dinine sahipti. Hristiyanlığa geçtikten sonra ise Yahudileri Hazreti İsa'ya çarmıha germeden suçlu gördüğü için Yahudileri Kudüs'ten sürgün etti. Ve 2000 yıl boyunca Yahudiler Kudüs'e gelemeyecekti. Avrupa'nın içlerine ve dünyanın çeşitli bölgelerine dağılan Yahudiler Avrupa'da Hristiyan kitlelerden büyük zulüm görüyorlardı. Herhangi bir iş veya askerlik onlar için yapmaları yasaktı. Yani bir Yahudi askerlik veya bir memuriyet yapamazdı. Geriye sadece Ticaret ve sahaflık sahası kalıyor. 15. yüzyılda İspanya'da katliam gören Yahudileri dönemin Osmanlı İmparatoru 2. Beyazıt tarafından gemiler yollanılarak payitahta getirildi ve dünyada en çok rahat edilen yerin Selanik olarak belirlendi. Düşünün, Osmanlı Yahudileri katliamdan ve zulümden kurtarıp payitahta getirdi. Artık 1700'lü yıllara, 1800'lü yıllara doğru Yahudiler iyice ticarette gelişmiş, eskicilikten bakırcılığa, bakırcılıktan antikacılığa ve antikacılıktan sarraflığa kadar yükselmişlerdi. İyice güçlerine güç katan Yahudiler zenginleşip artık içlerinde bir Kudüs sevdası başlamış. Artık ülkelere dahi para verecek konuma gelen Yahudiler ticarette geliştikçe gelişti ve büyük aileler konumuna geldi. Bu ailelerden biri Rothschild, diğeri ise Rockefeller'dı. Bu aileler günümüzde de zaten adı sayılan ailelerden biri. Bir adam düşünün, aktivist ve avukat. Kudüs'te bir devlet kurma hayaliyle yola çıktı ve bunu tüm Yahudilere empoze etti. O adamın ismi Theodor Herzl'dı. Aktivist olan Theodor Herzl Siyonizmi kurdu ve Siyonizmle beraber tüm Yahudileri teşkilatlandırdı. Siyonizmin açılımı dünyadaki tüm Yahudileri bir arada toplayıp Kudüs'te bir imparatorluk kurmak, bir devlet kurmak ve tekrardan Süleyman Mabedi'ni inşa etmeye yarayan milliyetçi bir ideolojiydi. 27 Ağustos 1897 yılında İsviçre'nin Basel kasabasında tüm Yahudiler bir araya geldi. Theodor Herzl'ın başkanlığıyla beraber İsrail Devleti'nin kurulma temeli ve bayrağı atıldı. Bayrağı üstte ve altta olacak mavi iki çizgi ve ortasında Davut yıldızı olacak şekilde tasarlandı. Bu bayrağın anlamı ise ortadaki yıldızın Arz-ı Mevut yani Büyük İsrail projesinin anlamı, üstteki mavi çizgilerin ise Nil ve Fırat arasını yani Nil ve Fırat arasında bir devleti simge ettiği bilinir. Theodor Herzl Yahudi devletini kurmak için önündeki engellere şöyle bir baktı. Önünde sadece iki tane engel bulunuyordu. Osmanlı İmparatorluğu ve 2. Abdülhamid. Theodor Herzl Abdülhamid'in yanına gelerek ya hacı sizin borçlar birikmiş, biz sizin borçları kapatalım, siz bize Kudüs'ten bir toprak verin. Nasıl olsa 100 yıl yaşayacaksınız, yaşamayacaksınız dedi. Abdülhamid ise aynen şöyle dedi. Bu topraklar benim değil, milletimin malıdır. Bu toprakları milletim kanlarıyla suladı, kanlarıyla anca verilir. Bu topraklar benim değil, Türk milletine aittir. Ben bir karış dahi olsa toprak satmam diyerek Theodor Herzl'ı huzurundan kovmuştu. Ve Herzl bir İsrail devletinin kurulması için aradaki engel olan Osmanlı'nın kalkması gerektiğini düşündü. Çünkü Osmanlı aradan çekilmedikçe bir Yahudi devleti kurulması imkansızdı. Yahudiler başta Duyun-u Umumi'yi kurup Osmanlı'nın bütün para basma etkisini ellerinden aldı. Limanların, Madenlerin ve demir yollarının hepsini tekeline geçirip Osmanlı'yı ekonomik bir buhrana sürüklediler. Siyaseti ve paşaları artık satın almaya başladılar. Zaten gazete ve medya ellerinde olduğu için Abdülhamit aleyhinde Avrupa'da birçok karikatür basıldı ve Kızıl Sultan lakabını koydular. Birinci Dünya Savaşı'na zorla giren Osmanlı Devleti maalesef ki Filistin cephesine yenildi ve orayı İngiltere aldı. 1917 yılında sanki dünden bekliyormuş gibi dönemin İngiliz Dışişleri Bakanı bir deklarasyon yayınladı. Bu deklarasyonda Yahudi devletinin Kudüs'te olmasını destekliyoruz, biz yardım ederiz gibi bir deklarasyon. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? Artık Osmanlı Devleti yoktu. 2. Abdülhamit ise 31 Mart vakasıyla indirilmiş ve vefat etmişti. Artık aradaki tek engel Yahudilerin Kudüs'e göçü olmuş. Yani bir şekilde bu adamlar Yahudileri Kudüs'e getirmeleri gerekiyordu. Fakat Avrupa'dan beri ticaretle uğraşan Yahudiler Avrupa'da düzenini oturtturmuş ve rahat içindelerdi. Yani rahatlarını bozmak istemiyorlardı. Bunun için ise bir şey gerekliydi. Bir olay sonucunda bu adamları yerlerinden etmeniz gerekiyordu. O da İkinci Dünya Savaşı'ydı. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Yahudilere bir katliam yapması ve Yahudilerin dünya gözünde bir sempati kazanması, mağdur durumuna düşmesi ve Yahudilerin artık Avrupa'da yaşanmaz sözü ile tüm Yahudiler yavaş yavaş Kudüs'e göç etmeye başladı. Zaten o dönemde gazetelerde Kudüs'e göç eden Yahudi ailelerine 30 bin mark ve toprak verileceğini bu adamlar söyledi. Sizlere şöyle bir soru sormak istiyorum. Bunu lütfen yorumlarda yazın. Birinci Dünya Savaşı'ndan yıkılmış bir ekonomiyle çıkan Almanlar İkinci Dünya Savaşı'na süper güç olarak girdi ve başlattılar. Polonya'daki gaz odalarının kullanılan gazların çoğu Yahudi şirketlerine ait ve Hitler'in başa gelmesinde Yahudi şirketler büyük rol oynuyordu. Artık gerisi size kalmış, birazcık tahmin yapın. Kudüs'e göç eden Yahudiler artık orada nüfus olarak fazlalaşmış, neredeyse Araplara yetişmiş. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? İngiltere bütün sömürgelerinden elini ayağını çekip orayı Yahudilere ve Araplara bıraktı. Birleşmiş Milletler'in kararıyla Yahudilere ve Araplara birer parça toprak verildi fakat Kudüs ortada özel bir bölge olarak kalmasını emretti. Peki Yahudiler boş durur mu? Hayır. 14 Mayıs 1948 yılında Ben Gurion tarafından Yahudi devleti İsrail ilan edildi. Sanki dünden bekliyormuş gibi Amerika bunu 11 dakika sonra tanıdı. Türkiye ise bir yıl sonra zaten bunu tanıyacak. Peki ondan sonra ne oldu? Orta Doğu'da bir Yahudi devleti istemeyen Arapların hepsi birleşerek topyekün İsrail'e savaş açtılar. Bunlardan Ürdün, Lübnan, Suriye, Irak ve Mısır'dı. 5 tane Arap devletinin yeni kurulmuş olan Yahudi devletine, İsrail'e o dönemde nüfusları 75 bin kişilik bir ordudan oluşan devleti maalesef yenemediler. 5'e karşı 1 gidip 0 döndüler. 1967'de tekrardan birleşip İsrail'e tekrardan savaş açtılar ve bu sefer yine yenildi. Yani Araplar Türkler gibi değildi. Strateji ve karakteristik yapımızdan dolayı bizim gibi savaşan milletler değiller. Peki 1973'te Mısır Şabat gününde, yani Yahudilerin dini gününde onlara saldırmayı kararlaştırdı. Saldırdı fakat yine yenildi. Ve böylece İsrail kuzeydeki ve güneydeki topraklarını genişleterek Sina Yarımadası'nı da topraklarına kattı. Mısır şöyle dedi: ya hadi sen bizim Sina Yarımadası'nı ver, ben seni tanıyayım, bir de barış anlaşması imzalayalım, sen bizim ama toprakları geri ver. Bunun üzerine İsrail Sina Yarımadası'nı Mısır'a bıraktı ve onun ardından Mısır İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi oldu. Yani İsrail kuzeydeki ve güneydeki topraklarını iyice genişletmişti. Akdeniz'de ve Kızıldeniz'de artık bir parçası bulunuyor. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? Geçmişteki zulüm yıllarından bir ders çıkarmayan Yahudiler bugün hala, altını çizerek söylüyorum, mazlum ve masum insanlara ateş ediyorlar. Zaten bu adamlar için normal bir insanın değeri yok. Biz onlar için köle olarak, yani bildiğin onlara hizmetçi olarak yaratıldığımızı düşünüyorlar. Böyle bir düşünceye sahip insanları dışarıda konuşarak yenemez. Bu tür insanları ilimle, fenle ve okuyarak yener. Müslümanlar diyor ki biz Orta Doğu'da bir Yahudi devleti istemiyoruz. Ama onlar Allah'ın ilk emrini yerine getirmiyorlar. Allah'ın ilk emri oku. Yani şuranı çalış. Sen buranı çalıştırırsan zaten ileride ne bir Yahudi kalır ne de ortada bir İsrail kalır. Çünkü Peygamber Efendimiz hadiste de diyor ki Müslümanlar ve Yahudiler harp etmedikçe kıyamet kopmayacak. O harpte Müslümanlar galip gelecektir diyor. Çoğu Yahudi ise bugün hala Orta Doğu'da Büyük İsrail'in yapılmasına karşı. Çünkü Armageddon, yani Büyük Katliam Savaşı'nın çıkacağına inanıyorlar. Peki siz neye inanıyorsunuz? Siz Yahudileri dışarıda birkaç şişe kolayla, sahte dolarları yakarak veyahut da konsolosluklarının önüne gidip taşlayarak yenemezsiniz. Çünkü bu adamların hedefi 1000 yıllık bir hedef ve uğurlarında hiçbir şeyi sağ bırakmıyorlar. Yani bu adamlar adam öldürmek için yani hiçbir gözünü kırpmıyorlar, bir vicdan azabı çekmiyorlar. Siz bunlara karşı sahte doları yakmayı bırakın ve okumaya başlayın. Okudukça daha iyi olacağız ve daha çok güçleneceğiz. Ben bu videomuzda sizlere İsrail Devleti'nin nasıl kurulduğunu serüven serüven anlattım. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve muhakkak ki yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben Baybars.